Evet, ben bütün carilerimi açtım. O carilerime ait vergi kimlik numaralarımı girdim, bilgilerimi girdim. Şahıs şirketi ise TC kimlik numaralarımı girdim. Ve ona bağlı hareketlerimi de sisteme kaydettim. Yani satın almalarımı ve satışlarımı yaptım. Beklediğim şey şu. Bundan sonra yapacağım hareketlerde, girmiş olduğum işlemlerde mutlaka dikkat etmem gereken kurallar şu. Özel matraha tabi işlemlerde KDV'li rakamların yansıdığından emin olmak, ÖTV'nin eklenmiş, indirimin düşürmüş, masrafın eklenmiş olduğu rakamların yine beyanname satırlarına yansıdığından emin olmak. Bu kontrollerimi de şimdi beyannamelerimi birlikte çağırarak yapalım. Önce hareketlere bakalım. Hareketlerde de dikkat ederseniz bir düzenleme tarihi var. Bu da şunu sağlıyor. Beyannamelerin fiş tarihine göre ya da şurada girmiş olan fiş tarihine göre ya da düzenleme tarihine göre alınabilmesini sağlıyor. Bunun özelliği de şu. Sisteminize girmiş olduğunuz belgelerin daha öncesinde aslında kesilmiş olması, yani faturanızın tarihi 18.10 olabilir ama gelip sisteminize kaydedilme tarihi 1.11 olabilir. Dolayısıyla bu durumda da beyannamelerin düzgün verilebilmesi, ilgili döneme yansıyabilmesi ya da giden kaçan döneme eklenebilmesi için beyannamelerin böyle bir düzenleme tarihi eklendi. Buna göre de yine beyanname almak ve vermek mümkün olacak. Bunu da atlamadan belirtelim istedim. Evet, bütün hareketlerimi girdim. Şimdi ben genel muhasebede, ana kayıtlarda e-beyannameler başlığı altında yer alan form ve Form BA ve BS seçeneklerinden beyannamelerimi artık ne yapabilirim? Alabilirim. Şimdi beyannamelerimi alayım ve bunları tek tek gerçekten doğru rakamları yansıtmış mıyız? Benim ifade ettiğim işte indirim düşülecek, masraf eklenecek, özel matraha tabi işlemler farklı bir şekilde yansıyacak. İşlem aşamalarını sistem uygulamış mı birlikte bir kontrol edelim. Öncelikle Form BA'yı alayım. Eylül ayında bir beyannamem var mı bakalım. Form BA dediğimde gelen kısımda vergi dairesi, dönem tipi aylık ve yıllık olarak geliyor. Form BABS ilk düzenlendiğinde yıllık olarak veriliyordu. Daha sonra aylığa çevrildi. Dönem tipi o yüzden default'ta aylık gelir. Beyannamenin verileceği ay ve yıl, mükellefe ait bilgiler ve düzenleme bilgileri buradan girilebildiği gibi biz oluşturduğumuz XML'i beyanname düzenleme programında açtığımızda da bu verileri oradan tekrar girebiliriz. Burada şu anda girmek gibi bir zorunluluğumuz yok. Form BA tabına gelip veri al dediğimizde bir pencere açılıyor ve bizim beyannameyi hangi kriterler, hangi filtrelerle alacağımıza karar verdiğimiz bir bölüm burası. Buraya bakıldığında iş yeri bazında alabiliyorum. Bölüm bazında alabiliyorum. Veri kaynağı ticari sistem ya da muhasebe kayıtları. Ticari sistemle kastımız faturalardan, yani ön taraftan, ön modülden gelen verilerden. Muhasebe kayıtları ile kastımız da mahsup fişlerinde girilmiş olan verilerden alabilmek. Muhasebe tarafını ayrıca anlatacağım ama önce ticari sistemden bahsedelim. İstenirse faturaların bazıları, fiş türlerinin bazıları buradan çıkartılabilir. Hesaplama dışında bırakılabilir. Yine cari hesap fiş türleri aynı şekilde. Kasadan kesilmiş fiş. Bazı faturaların ya da fişlerin, cari hesap fişlerinin yine işlem dışı bırakılması isteniyorsa da özel kod kısmından bunlar yine seçenek dışı bırakılabilir. Form limiti muhasebe parametrelerinde default ayarlayabildiğimiz bir limit ama istenirse de filtreden yine değiştirilebilir, edit edilebilir. İadeler birlikte değerlendirilsin, ayrı değerlendirilsin diye bir seçeneğimiz var. Bu filtrenin özelliği de şu, yine vergi usul kanununda Form BABS ile ilgili olan maddelerden, düzenleme maddelerinden bir tanesinde şu ifade kullanılmaktadır. O beyanname dönemi içerisinde yapılan iadeler, satıştan iadeler alım gibi değerlendirilip BA'da, alım iadeler de satış gibi değerlendirilip BS'de listelenmelidir. Ama listelenirken de o ay içerisinde limite tabi tutulup değerlendirilmeli gibi bir ifade kullanılmaktadır. Bu ifadenin de iki türlü değerlendirilmesi olduğu için biz de sistemimizde doğru olanın uygulanabilmesini sağlamak amacıyla iki ucu açık bu ifadenin değerlendirme seçeneklerini sistemimize filtreyle ekledik. Birlikte değerlendirilsin derseniz eğer default'u filtrenin budur. İlgili cariye ait işlemlerde, örneğin o carinin alımlarına ait bir beyanname veriyorsanız, BA veriyorsanız eğer, BA, Form BA'da o cariye ait alımlarla birlikte eğer satıştan iadesi varsa o carinin, o iadenin de alımlarla birlikte toplanılıp o ayda 5000 limitine tabi tutulmasını ifade eder. Ayrı değerlendirilsin derseniz de iadelerin kendi içinde 5000 limitine tabi tutulmasını sağlar. Hareketin de yine tekrar kendi içinde 5000 limitine tabi tutulmasını sağlar. Eğer her ikisi de 5000 limitini açıyorsa ona göre satır olarak beyannamede yer alır. Veri alma işlemi de az önce gösterdiğim fiş tarihine göre mi, düzenleme tarihine göre mi? Buna karar veriyoruz. Veri alma işlemi fiş tarihine göre dedim ve tamama bastım. Mevcut satırlar silinecektir mesajıyla birlikte görüldüğü üzere beyannamelim alımlar için beyanname satırlarım oluştu. Bakalım ABC Holding Grup Şirketi kartım Dolayısıyla da 4 adet belgesi olduğunu söylüyor. Bu şu anlama geliyor. ABC Holding grup şirketi kartını harekette kullanamam ben. Ne yapmışım demek ki? Grup şirketine bağlı alt carilerden hareket görmüş, alımlar yapılmış ve bunların da belge sayısı 4'müş. Şimdi ABC Holding başlığı altında bakacağız bunlara ve tutarı da 8852 olarak belirlenmiş. Yine Sevda Taşdemir carisinden, bu bir şahıs şirketiymiş ki TC kimlik numarası default'ta gelmiş. 3 adet belge ile 6513'lük alım yapılmış. Bu rakamlar doğru mu? Şimdi birlikte test edelim.